Herkese merhabalar. 2020'nin sonuna yaklaşıyoruz. Son birkaç gün kaldı. Biz de hem 2020'yi şöyle kısaca bir değerlendirelim hem de 2021 hedeflerimizi sizlerle paylaşalım dedik. Bunu yapmamızın sebebi aslında kendimizi motive edip yeni yıla yeni hedeflerimizle başlangıç yapmak ve hedeflerimizi gerçekleştirmek aslında. 2020'nin başındaki hedeflerimize bakınca herkesin farklı hayalleri vardı. Tahmin ediyorum ki 2021'i düşününce öncelikli temel beklenti sağlıktır herkesin. Biz de ilk önce sağlık diliyoruz. Umuyoruz aşının gelmesiyle birlikte bu hastalıktan bir an önce kurtuluruz ve dünya olarak rahat bir nefes alırız artık. Hedeflerimize gelecek olursak Gökçe, önce sen başla istersen.
Evet. Yani önce aslında belki de ona başlamadan önce hani 2020 hedeflerimi de yine aynı kitaba yazmıştım ve yani yalnız olmadığımızı göstermek için aslında çoğu herkesin planladığı şeylerin yolunda gitmediğini göstermek adına hani birkaç mesela örnek saymak istiyorum 2020'de hedeflerimden.
Neler düşünüyorsun?
Hedeflerimden bir tanesi mesela yarım maraton koşmaktı. Tam yarım maratona yazıldım. Hazırlanmaya başlamıştım. O ara tabii ki Covid çıkmasıyla beraber bütün antrenmanlar iptal olmuştu. Bu mesela Covid'le giden diğer bir şey ama bunun yanı sıra da tabii ki kendimize ufak tefek hedefler de koymuştuk. İlla her seferinde böyle büyük şeyler başarmak değil de ufak yapılası şeyler de serpiştirmiştim arasına. Mesela işte daha çok yoga yapmak, daha çok kitap okumak vesaire. Hani bunlar daha başarabilmemiz daha kolay olan hedefler. O yüzden yeni yıl içinde hedefleri seçerken hani hem büyük hedefleri oraya katıp ilave edip hem de küçük ve orta boyutlu hedefleri de katmaya çalışıyorum. Bununla beraber bakalım şimdi 2021 hedeflerimde neler var. Bu sefer listeyi birazcık kısa tutmuşum.
İstersen birer birer gidelim. Önce sen bir tane söyle.
Evet, yani listeyi ama kısa tutmamın sebebini de açıklamak istiyorum. Bazen böyle hedeflerimize çok spesifik diyoruz. Yani mesela ben birkaç sene önceki hedeflerime baktığımda işte yılda 20 kitap okumak gibi bir hedef koymuşum. Yani neden o sayı spesifik olarak? Yani daha çok kitap okumaya özen göstermek gibi yazsak yani kendimizi yılın sonunda daha başarılı hissederiz. Çünkü yani 20 değil de diyelim ki 18-15 kitap okuduğumuzda sanki başarısızmış gibi oluyoruz ve her yılında tabii değişkenleri oluyor. O yüzden birazcık daha böyle bütün kalıplara uyabilecek geniş hedefler koymaya çalıştım bu sene.
Katılıyorum.
Onunla beraber evet başlayayım mesela tek tek. İlk madde, ilk hedefim birazcık bayağı <laughs> yani rastgele bir şey olacak <laughs> galiba ama yani ata binmek istiyorum bu sene. <laughs> Birkaç senedir gördüğüm zaman çok hoşuma gidiyor. Yani sanki ben yapsam zevk alırmışım gibi geliyor. Bir kere en azından bir yerde ata binmek istiyorum.
Ben de zevk alırsın diye düşünüyorum. Biz bir süredir bildiğiniz gibi Kaliforniya'yı gezdik geçtiğimiz sene. Bu ara işte 6 aydır Washington eyaletinin çevresini keşfetmeye çalışıyoruz.
Birçok yerde böyle at binme kursları, çiftlikler gördük ve Gökçe her seferinde "Aa, acaba kurs var mı, ben de katılsam mı" diye hevesleniyor. O yüzden bence güzel bir hedef olmuş bu.
Evet, bunu bir denemek istiyorum. Sen mi söylemek istersin şimdi hedefini?
Ben söyleyeyim.
Tamam.
Benim 2021 için en büyük hedefim, <laughs> bilmiyorum yaşında 30 yaşım geçti ama gitar çalmaya heveslendim.
Oo. <laughs> Çok güzel.
Umuyorum başarabilirim. Evet, şimdi Türkçe birkaç hoca buldum YouTube'da. Ücretsiz kurslar var. Memnun kalırsam sizlere de önereceğim önümüzdeki dönemde. Şimdi o hocalardan gitar önerisi alıp, gitarımı satın alıp başlayacağım en yakın zamanda. Sizlerle de gelişimimi paylaşacağım.
Evet.
Takipte kalın. <laughs>
Ben de bu konuda çok heyecanlıyım. Bana serenat <laughs> yapacağını düşünüyorum eğer kalsa.
Evet, Gökçe'ye serenat yapacağım. <laughs> Umuyorum sürpriz şarkılarla geleceğim.
<laughs> Aynen, bakalım, merak ediyorum. Benim ikinci hedefim yani birkaç böyle yer yazdım hani gitmeyi çok istediğim. Aslında bunların en başında Alaska var. Alaska'ya gitmeyi, görmeyi gerçekten çok istiyorum. Ama bakalım tabii Covid koşulları ne kadar müsaade eder bize bunu bilmiyorum. Ona ek olarak da biraz da Utah'ta böyle beğendiğim çölümsü bazı milli parklar var. İşte Moab National Park var mesela bir tane. Onu görmeyi çok istiyorum ve onun etrafındaki diğer parklar. Ama dediğim gibi bu ikinci maddeyi biraz daha geniş tutmak istiyorum. Yani hep seyahat etmeye devam etmek bir şekilde, yani Covid döneminde bile sağlıklı, yani ikimizin sağlığını ve başkalarının sağlığını da düşünerek hani evet riske atmadan gezmek yine.
Riske atmadan.
Hani bu kafamda şu an 2-3 yer var. Hani olur olmaz göreceğiz. Mesela geçen sene birkaç yine yer yazmışım gezmek istediğim. Bunlardan sadece birini yapabildik. Mesela Olimpik Milli Parkı'na gitmeyi çok istiyormuşum 2020 yılının başında. Ve gerçekten oraya gittik ama tabii diğer kalan yerler hala açıkta. Ama olsun, yani elimizden geldiğince gezdik. İlla bu hedefler değil, önemli olan yani daha fazla, daha ilginç yerler görebilmek benim adına. O yüzden bu sefer daha geniş tuttum bunu.
Güzel olmuş. Benim de ikinci maddem, biz uzun zamandır Washington eyaletinde kamp yapmayı planlıyorduk. Açıkçası geçtiğimiz yaz yapmayı planlıyorduk. Her şey, tüm malzemelerimizi aldık, hazırlandık. Ama Covid nedeniyle feribot seferleri iptal oldu. Bizim gideceğimiz yerde feribotla gidiliyordu. Rezervasyonumuz iptal oldu. Başka hiçbir yerde de yer bulamadık. Maalesef geçtiğimiz yaz yapamadık. Ama önümüzdeki yaz ben Washington eyaletinde en azından bir kere kamp yapmayı hedefliyorum. Gerçekten biz 2 sene önce Illinois'de, Chicago'da yaşarken bir kere kamp yaptık. Çok zevk almıştık. Çok farklı bir deneyim oldu. Umuyorum bu Washington eyaletinde de bir kere yapabilme, en azından bir kere yapabilme fırsatı buluruz. Hedeflerimden biri o. Biz yine birkaç ay önce bir tane doğa yürüyüşü yaptık Gökçe ile bu Leavenworth kasabası çevresinde. Çok güzel kamp alanları vardı böyle ırmağın, nehrin kenarında. Çok güzel görünüyordu. Umuyorum orada yapabiliriz.
Evet, bence o kesinlikle hedef noktalarımızdan biri olabilir. Bu Kamp olayını duymam çok iyi oldu. Ben de gerçekten yapmayı bir daha istiyorum. Washington eyaletinde daha çok kamp alanları mevcut. Ama daha çok da kamp yapmayı isteyen insanlarla dolu. Öyle olunca yani rezervasyonunuzu bayağı önceden yapmanız gerekiyor. Yoksa kamp alanları tamamen bütün yaz için doluyor. Tek mevsim çünkü yaz burada kamp yapabileceğiniz gibi düşünebilirsiniz. Çünkü geri kalanında yağmur oluyor, soğuk oluyor, kısıtlı bir yaz dönemi var. Orada da çok tabii talep oluyor. Bakalım bu sefer öncesinden hareket edip belki bir kamp alanı ayarlayabiliriz.
Aynen.
Benim üçüncü maddem, yani bunlar artık bundan sonrası birazcık daha genel şeyler sanırım.
Hı hı.
Bunda da daha çok spor yapmak istiyorum. Yani dediğim gibi Covid'den dolayı bayağı bir spora ara verdik. Biz Metin'le her hafta sonu bir grupla beraber Evanston'da yaşarken Illinois eyaletinde koşuyorduk. Tabii bu koşu grupları iptal oldu koronadan dolayı. Biz de birazcık tabii tembellik yaptık. İşte yeni bir yere taşındık.
Maalesef.
Yani yeni bir çevre kurmaya çalışıyoruz tekrardan Covid döneminde. Bunlar birazcık aksadı bizim spor planlarımız. Yani ben yavaş yavaş buna geri dönmek istiyorum. Kendimce de düşündüğüm şey şu. Eskiden böyle spor yapacağım zaman işte yani 45 dakika yapacağız, bir saat yapacağız. Böyle yoğun sporlar yapmayı düşünüyorduk.
Buraya gel.
Ama yani bazen de mesela artık öyle o kadar yoğun spor yapmak istemediğim zaman da o zaman yapmıyordum direkt. Şimdi farklı bir bakış açım var. Yani 10 dakikada olsa, 15 dakikada olsa bir gün içerisinde fiziksel bir aktivite yapmayı hedefliyorum kendime. İlla çok uzun ya da çok yorucu bir şey olmak zorunda değil. Önemli olan hani vücudumuzu aktif tutabilmek.
Kesinlikle.
Bu hedeflerimden bir tanesi.
Kesinlikle. Bu yeri gelmişken ben de söyleyeyim. Ben de aynı şeyi düşünüyordum. Çünkü Gökçe'nin dediği gibi koşu bizi çok zinde tutuyordu geçtiğimiz senelerde. Bu sene onun eksikliğini çok fazla hissediyoruz. Vücudumuz biraz daha böyle hantallaşıyor diyeyim. O yüzden ben de koşuya tekrar başlamak istiyorum. Haftada 3 gibi bir hedefim var benim de. Bu bir anda olacak bir şey değil. Yavaş yavaş başlayıp haftada 3 koşuya kadar çıkmak istiyorum. Esas ben hedefimi söyleyeyim. Başka hedef. Yeri gelmişken, kucağıma da gelmişken bildiğiniz gibi biz Teddy'yi sahiplendik bu sene. Yavaş yavaş büyüyor. Hatta hızlı büyüyor. Kocaman bir bebek oldu. Teddy'nin eğitimini tamamlamak istiyorum. Nasıl, ne demek bu? Aslında biz zaten Teddy ile bayağı vakit geçiriyoruz. Eğitim üzerinde çalışıyoruz ama hala 2-3 nokta kaldı eksik olan. Daha çok vakit geçirip Teddy'nin çok mükemmel bir erişkin olması için çabalayacağız. Bu 3 eksiklikte şu an az önce gördüğünüz gibi zıplama huyu var. Yine şurada zıpladı. <laughs> Durduramıyoruz maalesef. Zıplıyor. Ve dışarıdayken özellikle çok çabuk dikkati dağılıyor. Biz çağırdığımızda geri gelmiyor veya duymuyor. Bunun üzerine çalışmamız lazım ki bu tehlike yaratmasın ileride. Çünkü gelmediği zaman eğer açık gezdiriyorsak veya ipten çıkabilir, bir şey olur. Biz çağırdığımızda gelmesi onun güvenliği açısından çok daha iyi olacak.
Bu benim de bir sonraki hedefim.
Evet, ben yani çok yerinde bir şey. <laughs> Ben de çok memnun olurum Teddy. <laughs> Birazcık daha uslu bir köpek olmayı becerebilirse. Tabii yavru olduğu için bunlar gayet doğal.
Aynen.
Önemli olan bu erken yaşlarında eğitimini verebilmek. Son artık birkaç maddeye de gireyim. Teddy de durmuyor. <laughs> Birazcık daha yaratıcılık tarafımı güçlendirmek. Bu ne anlama geliyor benim için? Biraz daha resim yapmak istiyorum. Yazı yazmak istiyorum. Ondan sonra bu video çekme, editleme olaylarında birazcık daha kendimi geliştirmek istiyorum. Hani bu yönlerimi geliştireceğim. Bir de aslında ben seramikle, toprakla oynamayı çok seviyorum aslında. Belki ona bir geri dönüş yapabilirim. Eve ufak bir kil alıp onlarla hani çalışmalar yapabilirim gibi geliyor. Bunları düşüneceğim. Yine dediğim gibi genel bir isim koydum bu hedefime. O da yani yaratıcılık taraflarımı güçlendirmek. Bunlarla biraz oyalanacağım. Senin var mı <laughs> diğer maddeler?
Çok güzel. Benim bir diğer maddem biraz büyük bir madde benim için. Çünkü ben kitap okumayı çok seven bir insan değilim açıkçası. Her sene kendimi zorlayarak bir ya da iki kitap <laughs> anca bitirebiliyorum. Bu sene çok büyük bir hedefim var. 12 kitap okumak. Burada da açıklayayım ki bu büyük hedefi kendimi zorlayarak da umarım başarabilirim. Bakalım gelecek sene umarım video paylaşma şansımız olur. Gelecek sene ne kadar okumuşum göreceğiz. <laughs> Benim için gerçekten zorlu bir hedef ama kendime güveniyorum ve inanıyorum bu doğrultuda.
Ben çok şüpheliyim çünkü daha önce bu iddiaları duydum.
Gökçe şu an espri olarak geliyor Gökçe'ye.
<laughs> Şimdi ben her seferinde bunu şaka olarak mı söylüyorsun, gerçek olarak mı söylüyorsun diye soruyorum Metin'e.
<laughs>
Ama bu sefer iddialı duruyor.
Aynen.
Bakalım ne olacak senenin sonunda.
Evet, hazırlanıyorum. Umuyorum başaracağım. Evet, bu şekilde bizim hedeflerimiz. Daha fazla da çok fazla uzatmayalım aslında. Çünkü gerçekten çok fazla hedef yapmak yerine biz başarabileceğimiz hedefler koymaya çalışıyoruz. Ayrıca biz insanlardan da ilham almayı çok seviyoruz. Sizlerin de böyle hedefleriniz varsa gerçekten duymayı çok isteriz. Bize de ilham olur. Biz de belki aa ne kadar güzel bir hedef, biz de bu alanda da mı acaba kendimize hedefler koysak veya bizim de yapabileceğimiz bir şeyse biz de yönelebiliriz. Çok iyi olur bizim için de.
Aynen, kesinlikle bekliyoruz yorumlara. Aşağıya muhakkak yazın. Böyle güzel bir topluluk oluşturup belki birbirimizden ilham alırız. Ona göre yeni hedefler yaparız. Bunu da 2020 yılı bitmeden yazın ki herkes ona göre kendine <laughs> hedefler koysun.
Kesinlikle. Bir diğer noktada kitap önerilerinizi de bekliyorum. <laughs> Dediğim gibi ben kitaplar konusunda çok iyi değilim. O yüzden kitap önerilerine de açığım. Bu şekilde umuyorum 2021 hepimiz için çok güzel bir yıl olur.
Evet, teşekkür ederiz bizi dinlediğiniz için. Tekrardan aşağıya bekliyoruz o zaman yorumlarınızı, hedeflerinizi.
Aynen.
Yeni yılınız şimdiden kutlu olsun.
Hoşça kalın. İyi seneler.
İyi seneler.